Bu cihaz bir all-in-one P C, yani bir masaüstü bilgisayarın gücünü minimalist bir tasarımla birleştiren kompakt bir bilgisayar çözümü. Asus A üç bin dört yüz iki hepsi bir arada bilgisayar. Tüm temel bileşenleri ekranın arkasında bulundurması ve sadece klavye ve fareyi bağlayarak kullanıma hazır hale gelmesiyle pratik bir kullanım sunuyor. Aynı zamanda estetik görünüyor. Özellikleri de oldukça geniş. Ekranı yirmi üç nokta sekiz inç büyüklüğünde NanoEdge I P S panelden oluşuyor. Intel Core i yedi bin iki yüz elli beş U işlemcinin kullanıldığı bilgisayarda RAM kapasitesi otuz iki gigabayta, depolama seçenekleri ise S S D ve hard diskin bir arada kullanıldığı beş yüz on iki gigabayt ve bir terabayta kadar uzuyor. Cihazda ayrıca gelişmiş bas refleksi hoparlörler ve Dolby Atmos desteğiyle oldukça güzel bir ses deneyimi sunuluyor. Yapay zeka destekli gürültü önleme gibi teknolojiler de yer alıyor. Geniş bağlantı desteği sunması da kullanım alanını genişletiyor. Eğer masaüstü bilgisayar almayı düşünüyor ancak kompakt yapıda olsun istiyorsanız işinizi görebilir. Asus A üç bin dört yüz iki hepsi bir arada bilgisayar ile ilgili daha fazla bilgiyi geniş bir videoda anlattım. Hemen profildeki linkten ulaşabilirsiniz.